Maçta iki takımın da kazanmak için oynadığını anlatan Stoilov, ortaya çıkan sonucun gerçekçi olduğunu düşünüyorum. İki takım da galibiyeti hak etmedi, diye konuştu. Performansını beğenmediği oyunculara gerekli uyarıları yapacağını ifade eden Stoilov, sözlerini şöyle tamamladı, milli takım arasından sonra bu maçı oynadık. Ben aslında milli takım aralarını çok sevmiyorum. Çünkü birçok oyuncu milli takıma gidiyor. Bazı oyuncular bizimle kalıyorlar. Onlarla çalışmaya devam ediyoruz. Burada da oyun ritmimizi kaybedebiliyoruz. Bu asla bahane değil. Maçtan önce de konsantrasyonumuzu maç boyunca çok sıkı bir şekilde göstermemiz gerektiği hususunda oyuncularıma uyarıda bulundum. Golü yedikten sonra da maçı çevirmek için elimizden geleni yaptık ve bunu da başardık. Birçok oyuncumuzun performansını artırmaları gerektiğini söylüyorum. Performanslarından memnun olmadığım oyuncular var.